Müstesna bir yer ve Tarihi Mekanlar, Belediyeler Birliği Tarihi Mekanlar tarafından da ödüllendirilmiş iki üç tane seçkin üst düzey ödülleri var. Tarihi Sultan Baba Hamamı'nın sıcak su kazanı. Bu kazan günümüzde teşhir amaçlı olarak burada orta yerde bu şekilde sergileniyor. Bu bölümde Ebru ağırlıklı, çoğunluklu eserler var. Evet. Burası Ali Vasfi İzmiti hattatımıza ait bir köşe. yüz yetmişin üzerinde eser var. Bu eserlerin acaba hangisi daha değerli, hangisi daha önemli gibi bir konu söz konusu olursa bence bu önünde durduğumuz eser, bu tablo bizzat Ali Vasfi Efendi tarafından yazılmış orijinal bir yazıdır. Dolayısıyla bence en değerli olan budur. yüz elli sene önce yazılmış bir eser. Daha önceden Osmanlı döneminden beri devam eden Sultan Baba Hamamı olarak bilinen ve depremlerde yıkılmış, çatlamış, hasar almış bu bina temelden, toptan tam olarak bir restorasyon, rekonstrüksiyon geçirdi ve bina yenilendi. E, Alınan kararlar sonucunda burada bir Hüsnü Hat Müzesi açılmasına karar verildi ve müze aslında yeni ama bina çok eski. yüz yetmiş beş civarında eser var. Bunların içerisinde Hüsnü Hat çalışmaları var. Hüsnü Hat çalışmalarının yanında Ebru çalışmaları var, tezhip çalışmaları var, seramik, porselen çalışmaları var. E, genel anlamda bu çalışmalar geleneksel sanatlarımızın e, icrası yönünde oluşmuş e, ve böyle bir müze açılmış.
Bu müzede yüz yetmiş beş civarında eser var. Bu eserler içerisinde gerçekten e, takdire şayan, gerçekten e, sanatkarlarımızın ciddi emekler, eserler meydana getirerek yaptığı çalışmalar var. Ancak bana sorulursa orijinal olarak bizzat Ali Vasfi Efendi'nin kendi yazısı olan bir ayet metni var yazılmış olarak. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan ciddi olarak sakınanların başında onun alim kulları gelir. Onu en iyi bilenler Allah'tan daha fazla sakınırlar. Hata yapmama yolunda daha ciddi olurlar şeklinde bir ayet meali. Bunun orijinalini yazmış, talik yazı ile yazmış. yüz elli yıllık bir tarihi var bizzat yazının kendisinin. Bir antikacılardan bir yerden çıktı bu. Burada ciddi bir medya faaliyeti de yürütüldü. Ve birçok görseller, anlatımlar, filmler e, hazırlandı ve sosyal medyada da yayınlanmaya başlandı. Ondan sonra e, haberlerden bir tanesinin altında Ali Vasfi Efendi Müzesi e, tamamen bağışlarla oluşmuş bir müzedir. E, işte eser bağışlamak isteyenlerin eserleri alınır denince e, böyle bir elinde bir eser bulunan birileri e, çıkmış, e, böyle bir şey var. Bu Ali Vasfi Efendi olabilir dediler. E, biz bilmiyoruz, anlamıyoruz ama bir bakar mısınız? E, baktık orijinal bir eser e, değerlendirildi, karar verildi. Tarihi bütün özellikleriyle, her şeyiyle Ali Vasfi Efendi'nin e, bin iki yüz doksan altı yılında hicri olarak, e, dolayısıyla e, yani şeyden vefatından on bir sene evvel yazdığı bir yazı. Orijinal bir eser. Üstelik bu Ali Vasfi Efendi adına bir müze açarken onun ismiyle böyle bir orijinal eser çok daha önemli olduğu için o eser de müzeye kazandırılmış oldu.
Tesadüf olmuş aslında.
E, tabloyu görünüyor değil mi? E, bir kere her şeyden önce elinizde bir kağıt, hepsi bunlar her birinde bir yazı var ama elinizdeki kağıt yüz elli sene evvel yazılmış bir kağıt. Üstelik e, bu Ali Vasfi Efendi Seyyid soyundan, Peygamber Efendimizin neslinden devam eden bir insan. Dolayısıyla duygulanmamak mümkün mü? Farklı anılar var. Ben biraz da duygusalım. Anlatırken hemen gözlerim doluyor. Biz bu çalışmaları yaparken, bu müzeyi hazırlarken hemen yan tarafta e, dinlenme yerleri vardı. O bölümde istirahat ederken bir yaz günü, Haziran ayı sıcaklarda e, bir bayan geldi. Affedersiniz, bu müze açılıyormuş, yarısı da işte açılmış. E, bu kim ilgileniyor dediler. Hemen hocamızı gösterdik. E, hocamız e, buyurun dedi. Bayan kendisi Ee, orada bir sürü eserler var. Daha eser e, topluyor musunuz, kabul ediyor musunuz, bu işler nasıl oluyor diye sordu. E, evet, eser kabul ediyoruz ama bağış olması kaydıyla. Çünkü biz esere para vererek böyle bir eserler toplayamayız. Çünkü bunların tamamı, hepsi bağış. Bağış olduğu için de o kardeşimize bu konu anlatılınca dedi ki, ben hafızım. Babam da hafız, dedem de hafız idi. Hafızların e, hafızlığını devam ettirmek için hemen çantasında, cebinde, yakınında, el altında devamlı bulunacak bir küçük boy, hafız boy isminde bir Kur'an-ı Kerim. Benim bir Kur'an-ı Kerim'im var. Bu Kur'an-ı Kerim de bana babamdan intikal etti. Ben hafızlığımı bu Kur'an'la çalıştım. Babam da hafızlığını bu Kur'an'la çalıştı. Ve ben şimdi bu Kur'an-ı Kerim'i bu müzeye bağışlamak istiyorum dedi. Tabii hepimiz duygulandık.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.